Evet dostlar, hoş geldiniz. Günaydın öncelikle. Videoyu sabah çekiyorum. Şu an çekiyorum. Saat on. Dün akşam video atamadık maalesef. Günün kombinini ve dün ne yaptığımızı sizlere göstereceğim. Dostlar, dün kombinimiz başarıyla gelmiştir. Bir kez daha ikide iki yaptık. Beşiktaş maçı aldı rahat bir şekilde ikinci yarıda. Villarreal biraz karnımızı ağrıtsa da canlıda da kombinde de bize kazandırmasını bildi. Şimdi dostlar, sizlere dün ne yaptığımızı gösterdikten sonra günün kombinini paylaşacağım. Bakalım biz dün ne yapmışız. Evet, kombin zaten bu şekildeydi. Beşiktaş maç sonucu iki dedik, geldi içeride. Villarreal bir dedik, içeride. Kombinimiz geldi. Dün zaten kısır bir bülten vardı dostlar. Fazla irdelemedik. Kısır olduğu için sadece Beşiktaş'la Real maçını, Villarreal maçını aldık biz canlıda. Yani Beşiktaş maçına da yetişemedik açıkçası. Hani işlerimiz vardı. Dostlar, hemen canlıya bakalım. Dün zaten bir tane canlı oynadık. Villarreal iki buçuk üst dedik, o da geldi. Dün yine çıtırda da olsa güzel bir kar yaptık. yüzde yüz bir kar yaptık açıkçası. bin lira küçük kasası olanlar bin lira kazandı aşağı yukarı. Büyük kasası olanlar daha büyük para kazandı tabii ki de. Şimdi sizlere ben bugünün bültenini vermek istiyorum dostlar. Kombin olarak. Hemen gelelim maç golüye. Stuttgart Sparta Prag. Dostlar, ben Stuttgart'ın galibiyet alacağını düşünüyorum açıkçası yüzde yetmiş beş yüzde seksen oranında. Fakat karşılıklı golde bir seçenektir bana kalırsa. Dileyen dostlar karşılıklı golde oynayabilirler. Benim buradaki tercihim maç sonu bir olacaktır dostlar. Bilemediğiniz çifte şansla girebilirsiniz. Bilginiz olsun. Arsenal Paris Saint Germain. Bence güzel maç olacak. Fakat Paris Saint Germain'in açık oyunu Arsenal'den gol yemesine sebep olacaktır. Arsenal maçı alacak diye düşünüyorum dostlar. İsteyen dostlar Arsenal maçını da ekleyebilir. Borussia Dortmund Celtic. Banko Dortmund dostlara bana göre tamam. Celtic de gol atıyor. O da K G olabilir. Fakat Dortmund maçı alacaktır kendi evinde. Benim burada bugünün kale maçlarındaki tane maçım var dostlar. Stuttgart maç sonu bir. Dortmund maç sonu bir. İsteyen dostlar da Arsenal maçını ekleyebilirler maç sonu bir olarak. Bizim yorumlarımız bugün bu şekilde dostlar. Umarım şans, umarım kazanç her zamanki gibi bizimle olur. Canlılarımız bugün kaldığı yerden devam edecektir. Hafta içinde muhteşem bir başlangıç yaptık her zamanki gibi. Umarım bu şekilde devam edecektir dostlar. Canlı için benimle iletişime geçebilirsiniz dostlarım. İyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler dilerim. Her zaman ne diyoruz? Bizimle olan kazanır dostlar. Net. Görüşmek dileğiyle.